Nereye atacağız abi?
Nasıl arzu edersen.
Ya ben sana alışveriş yapmayacağım.
Kolay gelsin yakışıklı. Selamünaleyküm. Hep patronlar, tanıdıklar, dostlar, abiler burada. İşin elini sıkacağım, gönlünü yapacağım. Bana ne, bana halk lazım. Tekrar merhaba. Abi, abi iyi misin? Abi nasılsın? İyi misin? İyiyim, sağ ol. Allah razı olsun. Ne haber, iyi misin koca müdür? Merhaba abi, nasılsın? Yörük sırtından kurban kesme diye buna derler. Hadi başkanım, başkanım bugün ziyarete gidecektik. Ne dedi biliyor musun? Ya biz sizi diyor, kabul edemeyiz, biz sizi borsada kabul ederiz. <laughs> Bak aynen bunu dediler. Borsada kabul ederiz.
Allah razı olsun. Borsayı da ev zannediyor.
Aynen öyle abi, vallahi öyle ya, çok güzel. Savaş, merhaba abicim, merhaba.
Özel sektörün güzide temsilcileri, basın mensupları, çok kıymetli tüccarlarımız ve Çiftçilerimiz, iki bin on altı yılın ilk mahsul arpa Merkez Kızılcaören Köyü'nden Mutlu Akarsu tarafından borsamıza getirilmiştir. Yeni mahsul arpanın camiamıza, ülkemize hayırlı ve uğurlu olmasını, bereketli olmasını dileriz. Sizlere kısaca törenimizin akışıyla ilgili bilgi vermek istiyorum. Konuşmalar, açılış duası, ilk mahsul arpanın satışı, ödül töreni, bahçede ilk mahsul arpanın karşılanması, kurban kesimi ve dua edilmesi. Başkanım.
Sayın Vekilim, değerli protokol üyeleri, tarım paydaşlarımız, değerli dostlar, kıymetli misafirler. İlk mahsul arpa Yakaboyu Kızılcaören Köyü'nden üreticimiz Mutlu Akarsu tarafından borsamıza getirildi. Her yıl geleneksel hale getirdiğimiz ilk mahsul törenimize hepiniz hoş geldiniz. Her birinizi saygı ve sevgiyle kurum adına ve şahsım adına selamlıyorum. Değerli Hazırım, öncelikle içinde bulunduğumuz mübarek Ramazan ayınızı kutlar, ülkemiz ve tüm İslam alemi için hayırlara vesile olmasını temenni eder. Yeni harman sezonunun üreticilerimize, tüccarlarımıza, sanayicilerimize, borsamıza, vatanımıza, milletimize hayırlı olmasını dilerim. Fazlaca vaktinizi almadan geçen yılın rekolteleriyle ilgili kısaca bilgi vermek istiyorum. Geçen yıl, yani iki bin on beş yılı hasat sezonunda ilimizde dört yüz seksen, dört yüz doksan sekiz milyon kilo buğday, iki yüz altmış bir milyon kilo arpa, otuz milyon kilo yağlık ayçiçeği üretildi. Diğer bunun yanı sıra hububat ürünleri de var. Borsamızda işlem gören iki bin on beş yılı, e, mahsullerinin parasal bedeli bir trilyon iki yüz yetmiş dört milyon dört yüz altmış üç bin beş yüz elli T L'dir. Ülkemizde tarımsal üretimde verimliliği ve kaliteyi etkileyen faktörlerin başında gelen olumsuz iklim koşulları ve yanlış tarım uygulamaları nedeniyle yeni harman sezonunda birçok tarımsal üründe rekolte beklentisi maalesef geçtiğimiz sezona oranla gerilerken ilimiz hinterlandında hububat tarımı için iklim koşullarının şu ana kadar olumlu bir görün-, görünümde seyretmesi hepimizi sevindiriyor. Yine özellikle buğdayda başımızın belası olan süne, Süne ile ilgili de bu yıl sevindirici haberlerimiz var. Tarım İl Müdürlüğümüzün raporlarına göre süne sayım oranlarının düşük olması nedeniyle geçen yıla yakın bir rekolte ve kalite beklemekteyiz. Çok değerli katılımcılar, değerli dostlar, gıda zincirinin başlangıç noktası olan tarımın önemi her geçen gün giderek artmaktadır. Tarım ve hayvancılık sektörlerinin üretimden yatırıma stratejik bir öneme sahip olduğunu artık bütün dünya kabul ediyor. Tarım eskisinden daha büyük bir kazanç kapısı. Ülkemiz ise sahip olduğu elverişli coğrafi koşullar, verimli toprak yapısı ve biyolojik çeşitliliğiyle Avrupa'nın hala en temiz ve tarıma en uygun ülkesi. Tarımsal üretim potansiyelimiz oldukça yüksek. Nüfusumuzun önemli bir kesiminin geçim kaynağı hala çiftçilik. Bir zamanlar kendi kendini besleyen, kendine yeten bir ülke olmamıza rağmen günümüze gelindiğinde ise tarımsal üretimde bir miktar geriye gidiş söz konusu. Ülkemizde insan gıdası olacak birçok tarım ürünü maalesef ithal ediliyor. Bununla ilgili somut birkaç örnek vermek istiyorum. Daha önce de söylemişimdir belki. Örneğin Türkiye kendi ihtiyacından çok daha fazla buğday size arz edeyim. Ondan sonra ödül törenine geçelim. Çiftçimizi ödüllendirelim.
Çok kısa hemen. Nerede abi? Mustafa nerede? Abi çıkaran abi nerede? Sen gel yavrum, bana sen lazımsın. Gel, gel. Ben öncelikle tüm katılımcılara Sayın Başkanım, benim sesim yeter Allah'ın izniyle. Ben tüm katılımcılara çok teşekkür ederim. Başta Sayın Başkanımız olmak üzere. Bu genç kardeşimize teşekkür ediyoruz. İlk arpayı çıkarttın öyle mi? İlk arpa burada mı? Şimdi ilk arpayı da bak burada tüccarlarımız var. Hepsi A. Bak. Hepsi A'lar. Bak şimdi inşallah bir başlayacak değil mi bu A?
Hemen hemen başlıyor.
Bak. İnşallah bak çok da güzel. Nasip olursa çok da güzel sana bir ilk ürün olduğu için bereketli bir şekilde tavandan da bir şimdi parasını da verecekler. İnşallah. İnşallah hayırlı uğurlu olsun. Elinize sağlık. Tüm arkadaşlarımıza, abilerimize, özellikle çiftçilerimize emekleri için teşekkür ediyoruz. Çiftçilerimizin emeklerini, ürettikleri malları da layığıyla satmak için tüccarımıza da ki eskiden o tüccarların aynı başkanından mevkidaştık. Onun için o dostlar hepsini tanıdığımız arkadaşlarımız masaların etrafında oturanlar. İnşallah onlar da hayırlı kazançlar, hayırlı bereketli kazançlar nasip eylesin. Onlara da ki bolcana çiftçiye versin abi. Alkışlasana lan. Alkışlasana. Çiftçiye, çiftçiye hayırlı. Ya bak çiftçileri alkışlamıyor. Neden? Çiftçiye çok para versin dedim ya ondan dolayı. Sen onu alkışlaman lazım. Hayırlı uğurlu olsun. Bu karşılıklı inşallah. Hayırlı uğurlu olsun. Evet Hocam var mı?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, on bir ayın Sultanı Ramazan-ı Şerif'in şu ilk günlerinde Eskişehir Ticaret Borsamıza ilk mahsulün gelmesiyle yapılacak olan töreni hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbi. Bu tören vesilesiyle burada toplandık ya Rabbi, topluluğumuzu hayırlara vesile eyle. Biraz sonra yapılacak olan ilk satışla başlayacak olan iki bin on altı yılı hububat sezonumuzu hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbi. Çiftçilerimizin ve esnaflarımızın kazançlı olacağı bir yıl eyle ya Rabbi. Bereketli eyle Allah'ım. Bu yılımızı her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden, kem gözlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Çiftçilerimizin ürünlerini ve esnaflarımızın birikimlerini her türlü sellerden, taşkınlardan, afatlardan, yangınlardan, zelzelelerden muhafaza eyle ya Rabbi. Ölmüşlerimizin ruhu için, kalanların sağlık ve selameti için, sezonumuzun hayırlara vesile olması için, Allah'ım bilhassa senin rızan için El Fatiha.
Evet. sekiz yüz, dokuz yüz, bin lira, bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz, bin sekiz yüz yirmi beş, bin dokuz yüz, iki lira. Evet, iki lira. iki bin elli, iki bin elli. Evet, ilk mahsul arpa iki bin elli mi? iki bin yüz, yüz beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, kırk, elli, iki bin yüz elli,
Yarın da Serkan çok güzel basın da burada ulusal basına da verin. Kim aldıysa onun firmanın da ismini yazacaksınız ona göre. Verin güzelce. Tamam mı?
iki bin yüz elli, altmış,
Akşam hep televizyonlarda kim aldıysa, hangi firma aldıysa
iki bin yüz altmış, yetmiş, seksen, doksan, iki bin iki yüz, iki bin üç yüz, on, iki bin üç yüz elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, dört yüz, beş yüz, iki bin beş yüz oldu.
on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, iki bin altı yüz, on, yirmi, otuz, kırk, elli, iki bin yedi yüz.
Bunu arkadaşlar kafa sallamak suretiyle artırıyorlar. Kafa sallamak demek artırmak demek.
Evet.
Ama bunu misafirlerimiz bilmez. Sözlü olarak rica ederim.
Evet evet. iki bin yedi yüz elli.
iki bin yedi yüz elli, altmış, yetmiş, seksen, sekiz yüz, on, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, iki bin sekiz yüz doksan, iki bin sekiz yüz doksan. Satıyorum.
Kim nerede?
Oğuzhan.
İkimiz yanlış, yanlış yanlış iş mi olur? Düz bir şey diyeceksin lan.
Üç bin yapalım.
Erhan. Hadi öyle dümdüz bir şey diyeceksin. Üç lira.
Üç lira. Satıyorum. Sattım. Üç lira Oğuzlar. Hayırlı uğurlu olsun.
Nerede? Mahsul nerede? Çıkalım fotoğraf çektirelim. Dışarıda kapılarını buyurun. Tamam. Eren ya. Ne oldu lan? Dirisin maşallah ha. Eren Bey'e de alkış istirham ediyorum. Evet.
Sağ olun efendim, teşekkür ederim. Arkadaşım hayırlı olsun, bereketli olsun. Türk tarımına, çiftçimize, tüccarımıza hayırlı olsun. Bak, e, plaketiyle geldi Sayın Vekilimiz de sana yaratılmış.
Ben şöyle. Ben şöyle geçeyim.
E, bereketin devamını diliyorum tüm çiftçilerimiz için.
Evet. Gel Erhan'ım sen de gel. Erhan. Bak şu plaketi Erhan Bey veriyor. Bak Mutlu kardeşimize biz de tutuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Erhan'ım gel şöyle beraber fotoğraf çektirelim.
Mutlu kardeşimize borsamızın da bir hediyesi var.
Para mı veriyor?
Bizim adet öyledir.
Hadi ya.
Ee, evet. Aha.
Lan bu borç iyiymiş be.
Ee, te, te, teşvik etmek adına onu, onu sayma başkanım.
Vallahi billahi. Başkan. Parayı
Hatırası öyle.
Vay be.
Hadi hayırlı uğurlu. Maşallah bak.
Ziraat Odamızın da sağ olsun her sene geleneği bozmuyor.
Çıkalım hadi çıkalım. Evet.
Ödülleri.
Başka bir şey isteyecek var mı? Tarım İl Müdürlüğü ne veriyor? Hadi gel Tarım İl Müdürlüğü'nden de bir şey alalım. Nasihat yok bizde. Bizde nasihat yok abi. Görecek biz nasihat Tarım su.
Evet, üreticimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bol kazançlı bir e, sezon olsun. İnşallah hayırlı, e, uğurlu bir dönem geçiririz.
Hayırlı uğurlu olsun. Tarım İl Müdürlüğü ne veriyorsunuz? Söyle.
Sezon için yoğun olsun.
Tamam. Ne yapacaksın? Destek ver, destek Zekeriya. Bak ne yapacaksınız destek ver. Öyle.
Kendi köyüne uygun bir proje geliştireceğiz.
Sonucu ne olacak? Sonucu. Sen de iyisin. Yalnız bunu ha, bu mu ilk mahsul? İlk mahsul. Daha mı iyi? Topraktan şeyden ha. Bak haberin olsun bak ayarlayın. Bak.